Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Navruz'dan güzel oyuncu Alina Boz'dan mühteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdi hiç bu kadar olsun. Hoşçakalın kanalımı izlemede kalın mutlu kalın.